Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Traffic Rider oynayacağız. Hadi bakalım videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada en son en sonki oyun videomuzda arkadaşlar zombi tsunami oyunu oynamıştık. Şimdi ise arkadaşlar sizlerle beraber Traffic Rider oynayacağız. Hadi bakalım. Şimdi motorumu görüyorsunuz arkadaşlar. Paramı da görüyorsunuz. Şöyle size istatistiklerimizi de göstereyim. Benim adım arkadaşlar Merdinho Silva yüz yedi bu arada. Şöyle istatistiklere bakabilirsiniz işte arkadaşlar. Öyle yani. Şimdi arkadaşlar geçiyoruz bakalım. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Tek yön diyor falan filan. İşte arkadaşlar bakın ben gece modunu da aldım. Bakın akşam modunu da aldım. Gece modunu aldım. Gece modunda daha çok para verdiği için arkadaşlar. O yüzden yani. Şimdi arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz bakalım. Bak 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 bak. Bakalım evet şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle çat. Hoppa, gördünüz mü? Arkadaşlar bu oyunu bayağı seviyorum yani, güzel bir oyun. Yani iki üç gündür oynamıyordum arkadaşlar. Özledim. O yüzden bu hatta bu videonun bu oyunun videosunu çeke, çekesim geldi. Öyle yani arkadaşlar. Bam bam. Şöyle geçelim. Hoppa hoppa, gördünüz mü Mert babayı? Allah kaza yaptık ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar şu an bizim acilen para kazanmamız gerekiyor. Yoksa yani kötü olacak. Bu arada yeni motor mu bir şey gelmiş diyordu. Tam artık anlamadım. Evet. Bakalım bakalım gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar kaza yapmadan iyi ilerlememiz gerekiyor. Biraz bir şeyler yapalım ya. Vallahi bak. Şöyle arkadaşlar biraz. Ha, biraz şöyle arkadaşlar çekiyorum. Ha tamam. Şöyle ha, rekorumu görüyorum arkadaşlar. Üstten bu arada rekorum bayağı artmaya başladı şu an. Hadi siz için biraz arkadaşlar motoru ön, ön tekerleğini kaldıracağım. Bir dakika dur. Yani ya hakkımız gitti boşuna. Neyse bir şey olmaz. Ee, şöyle güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada ben e, normalde bayağı kiloluydum. yüz beş nokta sekiz kiloydum. Şimdi arkadaşlar e, doksan dokuz nokta altı kiloyum. Bence altı virgül iki kilo düşüş var arkadaşlar. Bence gayet iyi. Bilmiyorum yani, bunu da söylemek isterim ama neyse. Oğlum. Ya of. Vallahi ya. Ne güzel gitmiştik arkadaşlar. Hadi. bin liraya tam geçti. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar az önce şey oldu. Ee, ben bir tur oynadım. Bayağı bir ilerledim. bin üç yüz para mı ne kazandım arkadaşlar. Hani bir de tabii e, gece modu oynadığımız için arkadaşlar şöyle oluyor. Ee, ekstradan yüzde otuz olarak para geliyor arkadaşlar. yüzde otuz da, yani yüzde otuz daha fazla para geliyor arkadaşlar. Yani siz de artık hesaplayın diye düşünüyorum. Bir yani otuz bölü yüz arkadaşlar. Şimdi evet devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar e, ben size söylemeyi unuttum. Bu arada ben bayağı bilek çalışıyorum arkadaşlar. Normalde benim babamdan da zaten bir genetik bilek var. Şu an diyorsunuz ki ne alaka? Yani sohbet olsun diye arkadaşlar, bilmiyorum. Yani belki arkadaşlar bugün bilek e, bilekle alakalı bir video gelebilir diye düşünüyorum. Bugün de ya da yarın fark etmiyor, ya da iki gün sonra. Hmm, diyor, bu arada arkadaşlar bizim tatile gitme olasılığımız var. Tatilde de bir tane video çekerim. Ya da iki tane video falan çekerim. Ondan sonra devam ederiz arkadaşlar. Şöyle. Oğlum yanlış yavaşladım ya. Bir şey olmaz. Of, çarpıyordu bize ha. Şimdi arkadaşlar sizin tekerleği kaldırıyorum. Allah. Hoppa. Allah. Oha. Ne oluyor? Tamam ver. <laughs> Çat. Veriyoruz ya bir de arkadaşlar. Şöyle güzel güzel. Devam edelim arkadaşlar.
Evet, iyi gidiyoruz şu anda. Hay Allah, kaza yaptım yine ya. yirmi bir dönüp duruyoruz ya. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben iyi para kazandım. yirmi beş bin param olmuş. Bir dakika, yeni motor ne zaman, kaç bin lira? otuz bin. Daha çok var ya. Neyse arkadaşlar, artık yap dayanacağız da. İyi motor alarak arkadaşlar, artık çok kötü motorlar var ya. Artık motorlardan kurtulmak istiyorum. Bir de şekilli falan da iyi olsun ya. Şekilli bir şeyler olsun. Neyse arkadaşlar, devam ya. Arkadaşlar şu an yetmiş üç bin iki yüz altmış bir şey yaptık. Şimdi şunlar çekse de gitsek ha. Güzel. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz, bayağı ilerlemeye devam. Yani bayağı ilerledik arkadaşlar şu anda. Yani beş virgül kırk elli falan böyle gidiyor arkadaşlar. Yani mesafe. Oho, çarpıyorduk ha. Bu arada bir şey diyeceğim. O kadar zor ki bak. Abi o kadar trafik oluyor ki oyunların sonlarında oluyor. Yani saçmalık ya. Neyse arkadaşlar, evet. Euro iki bin dört yüz seksen para verdik, güzel oldu. Evet arkadaşlar, şöyle görevlerden şöyle bir, tamam. Oh, iyi oldu bakın. Neyse arkadaşlar, şimdi ilerleme gö- Lan ne oluyor? Müzik çaldı. <laughs> Bir dakika, bir şeye bakacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bir dakika. Para falan daha gelmemiş ya. Allah. Ama o siktir, o siktir. Kötü kart bilgimi verdim yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ha. Şöyle görüyorsunuz görevleri falan böyle böyle. Bir şeye bakacaktım da ne bakacaktım ya? Ve bakmaya bedava yapan para veriyormuş. Neyse arkadaşlar, ben bir otuz bine kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte yeni motoru alıyoruz ve Ümit is ba moment bir motorumuz oluyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet. Yani o kadar güzel motorumuz oldu ki arkadaşlar. Bu ne? Evet. Yükselt diyor. Bu ne arkadaşlar? Ha, buradan yükseltmemiz gerekiyormuş ama benim param yok. Neyse arkadaşlar, evet, para kazanacağız. Evet arkadaşlar, bu arada videomuz bu kadardı. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.